Merhaba arkadaşlar. Bugün abimle beraber Super Bear Adventure oynayacağız.
Evet arkadaşlar, bu oyuna iki ay sonra, yani iki ay ön sonra evet geri döndük. Vallahi oyunun e, kontrollerini unutmuşum biraz.
Ben biraz hatırlıyorum.
Ama e, şimdi hatırladım. E, arkadaşlar şimdi Kaplumbağa Köyü'nü bitireceğiz.
Ben kaplumbağa köyünü iki dakika bitirdim.
Dört bölüm olacak arkadaşlar. İlk önce bu Kaplumbağa Köyü'nü bitireceğiz. Bütün ayılarını kurtaracağız. Sonra Kar Vadisi'ninki, sonrasında e, Büyüme Çölü, işte o çöl, çöl olanınki, sonra işte e, artık da ne yapıyoruz yani?
Hı?
Serbest takılıyoruz herhalde. Ya da arkadaya gideriz belki. Ne deriz?
Yok ya.
Aga şimdi ben direkt gidiliyor gidiliyor nasıl gidiliyor?
Arkadaya gidilmiyor ki. Abi gidilmiyordu.
Gidiliyor. Şimdi ben bu şuradaki altınları toplayayım şöyle. Hoppa.
Arkadaşlar durduracağım. Arkadaşlar geldim.
Arkadaşlar ben de şurada bir tavşanı öldürüyordum. Gel lan buraya. Şu yukarıdaki tavşan var ya, onu işte. Şurada arı var, arı. Arı gel buraya. Gel lan buraya. Yo! Gel lan buraya. Oğlum kimsiniz lan siz?
Unutmuşum valla, ben çok unutmuşum.
Oğlum ben de unutmuşum lan da ben öldüm. Ya öldüm ya. Arkadaşlar öldü.
Heh be.
Aldaki altın almadın lan sen.
Bir şey olmaz. Altın çok önemli değil ki.
Ben vurmayı unutmuşum.
Vurma B değil.
Evet, unutmuşuz arkadaşlar. İki aydır oynamıyoruz. O bence artık da o, o, unutuldu ya. Artık daha kimse de çıkmıyor. Yani şu an bizden başkası kimse çıkmıyordur herhalde. Çeken vardır ama unutulmuş artık daha. Çünkü arkadaşlar her şey trend oluyor ve her bitiriyor.
Oo, ne? E biz şimdi nane yemedik.
Ne?
E bu bulmaca var.
Sıkıntı yok. Sen neredesin sen bana? Abi siz nereye çıktınız ya?
Vallahi yaptım.
Nasıl yaptın?
Bulmaca yaptım.
Aferin o zaman. Ben niye buraya geldim o zaman?
Ben de J P L'yi kurtarmaya gidiyorum.
Ben de var. Ay kurtarmaya gidiyorum.
Ben bütün ayıları kurtardım.
Ben burada kaldı. Git lan buradan.
Biraz da altın toplayayım.
Dört tane ayı kurtarmışız. Aga buraya bana Bak bak gördün arkadaşlar ya. Ben bu oyundan gittim. Al. Arkadaşlar ben de reklam izliyorum ya. Bu ne ya? Yemin ediyorum P X D mi öyle bir şey. Onda da arkadaşlık olunabiliyor arkadaşlar.
Abi gel boss'a.
Geliyorum hemen. Koş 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 koş. Şimdi boss'un kafasına kafasına vuracağım. Burada arı yok muydu? Ben hatırlıyorum, burada arı yok muydu?
Koy bir de yani oyun. Ay vardı vardı.
E yoktu, ölmüş odur.
Kaçırmışlar. İşte oyundan kaldırmışlar bence.
Senin kafana vuracağım. Gel lan buraya. Hop nasıl da. Senin kafanı. De, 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 çık çık. Lan çık. Allah uçtum. Tamam gel lan buraya. Bay vuracağım. Ay. Oğlum öldüm. Oy oy. Sen bana vurdun. Tokatladım yemin ediyorum. Dur şurada şeyi al. Ya arkadaş. Arabadan aldım. Ben şuradaki kabı alıp şuraya çıkıyorum. Oyun da unutulmuş ya.
Ya biraz para toplayalım.
Şimdi arkadaşlar yemin ediyorum shorts, o kadar shorts izleseniz de hiçbirini bulamazsınız bu Super Adventure.
Ben ara sıra falan buluyorum da onlar eskide kalmış.
O, o eskide bu yıl kimse oynamıyor herhalde ya. Yine battılar. Neyse arkadaşlar ben e, altın toplamaya devam edeyim.
Hı?
Seni de öldüreyim abicim. Bir kuleye çıkıyorum ben.
Vallahi ben sanki biraz öğrendim.
Ha, ben de. Ben.
Hafiften öğreneceğiz.
E, aa şurada şey varmış. Sandık varmış.
Evlerin içini unuttuk ha. Evlerin içine de bak.
Arkadaşlar mesela bir bölümde e, Kar Vadisi'nin bir bölümde o çölü, bir bölümde de Arkadayı, işte böyle böyle oyunu bitireceğiz inşallah.
Vallahi ben
Sonra da Altın Ayı oynayacağız arkadaşlar.
altın ayı mı? Abi ben şimdi yapasım geldi.
Şimdi değil daha her şeyin zamanı var. Mesela bölüm böyle Kar Vadisi'nin bölüm ikide oynayacağız.
Ee, bir yirmi dört kişi kurtardığımızda da doğru.
Şöyle biraz altınlarımızı toplayıp şu kaçırılan alt, hatta altına biz e, altına kurtarıyoruz.
Ben buradaki bütün şeyleri göster e, biliyorum. Hani bir tane kartlar vardı ya.
E,
Hepsini biliyorum.
şuradaki eve bir gidelim bakalım.
Bir tanesi burada.
Aa bak burada iki tane altın varmış.
Arkadaşlarınız gördünüz burada.
D J Pierre Deniz suyun altına gördün mü yani?
Evlere bakıyorsun.
Gezdin mi? Aa bak şurada da varmış. Gölün kenarında.
Beş tane kaldı.
beş, o, kaç bakayım? yedi tane. Bir tane kaldı işte. Aa ben altın topluyorum, altın ya. Altın çok önemlidir. Bu oyunda akçe diyorlarmış. He tamam oldu. Ben şimdi gidiyorum oraya. Ama buradan tırmanıp işte. Kimse bana dokunmasın. Sen de dokunma. Bak çalım atar geçerim sizi. Lan Deniz gelsene oraya. Deniz sen de gitme. No. Hayır. Hayır ben kurtaracağım. Hayır ya arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Artık daha iki bin.
Arkadaşlar geldim. Abi Kar Vadisi'ne geçiyoruz. De.
Buraya bir bakalım. sekiz kişi kurtarmışız. Deniz gel bir, bir tane e, şu rozeti bulalım.
Josette.
Kızgın rozeti var ya. Şurada olması lazım ya.
Ha abi o yap yap. Dayı gel bulalım, ben biliyorum ha. Hepsinin neyini biliyorum hatta.
Bak şimdi. Aa nasıl ölmedi?
Abi gel o kağıtların neyini bulalım.
Kağıtları.
Ee, hani bir tane ördek vardı ya, bir tane kağıt suyun içinde.
Heh. Onu hatırlamıyorum ben vallahi. Arkadaşlar reklam girdi.
Bak bunlar.
He çıkartma bu.
Arkadaşlar
Bu nasıl reklam ya? On.
ben bunları da buluyorum.
Ya virüs girmedi ya, atmayın atmayın.
Yalan tutuyorlar işte.
Mesela e,
Ben Köstebek Madeni'ne gideceğim.
Deniz yine yedi tamam. Hayırdır lan? Siz benim işim. Bayağı kızarım ha. Ah dur.
Nereye gidiyorduk lan? Ha doğru.
Köstebek Madeni'nin Kar Vadisi'ne gideriz. Hatta bir bölümünü de Kar Vadisi'nde oynar yani.
Ha!
Köstebek Madeni'nde oynarız.
Ben buradan pigeon çıkartmaları buldum.
Bana da otomatik giriyor mu Deniz?
Yok. Ama senin yerlerini göstereyim.
İyi gösterirsin.
Şimdi gel gel gel.
Arkadaşlar şu an ben altın topluyorum.
Gel.
Hayır hayır. Ben altın toplamak yüz otuz beş. İyi.
Abi bir de sana bir şey göstereyim bak. Abi. Abi burada toyun volüm var ha.
Ben de biliyorum orayı. Sana ben oradan girdim. Sıkıyorsa gel lan sen buraya. Artık da bu oyunu hiç kez oynadım. Arkadaşlar oraya görüyorum vallahi.
Burada boşluk var sanki. Ya bak.
He!
İleride boşluk var.
Arkadaşlar dikkatlice bakarsınız. Oyunun sonu gibi.
Ama bak. Bu çok güçlüdür ha.
O da su.
Güçlü.
Tamam biz çıkalım, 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 çıkalım.
Şimdi Ayı Köyü'nde kutu açacağız ve e, videomuzu burada bitireceğiz. Ayı Köyü'ne geri Yok yok.
Abi biraz daha devam edelim, ona kurtaracağız. Ya.
Arkadaşlar e, kilidini açtık. Hatta yarışma, yarışma dünyasında biraz para kazanalım.
Ondan sonra gelelim. Ama kaz...
Sonra kutu açıp videoyu bitirelim arkadaşlar.
Abi ama e, öyle olmuyor ki.
Evet evet. Ben şimdi gidiyorum. yetmiş dokuz. Ben şimdi gidiyorum. Arkadaşlar bir de Backrooms hali varmış buranın. Orayı da gezeceğiz. Diğer bölümde herhalde oradan olur. Yani inşallah.
Ben gidip bir deneyeyim.
Hayır.
Niye?
Hayır.
Niye?
Hayır, hayır. Korkuyorum oradan. Yani diyeceksin şimdi kaç yaşına geldin, kork niye oradan korkuyorsun ama gerçekten öyle bir sesi var ki. Aferin Deniz.
Ay yolunu buldum ki.
Deniz neredesin?
İsmi. O deli. A
Aa, gelme lütfen. Arkadaşlar o kadar
o küçük bir delik var ya.
Arkadaşlar o kadar korku oyunu oynadım.
Heh, ismimi gör. Bak ismimi gördün.
Arkadaşlar o kadar korku oyunu oynuyorum. Bunda korkuyorum ya.
Gel şimdi. Gel gel gel.
Yavaş gel yavaş. Hadi koş.
Heh, buradan da gel gel gel.
Don. Tabletini arkadaşlar tableti kötü donar, donurdu. Ama ta Oh ben çıkıyorum, hadi görüşürüz.
İşte bu kadar.
Hiç da, da
Ya, ben o YouTube'dan gördüm.
dayanamam arkadaşlar. Aa. Neyse Deniz dur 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 dur.
Abi videoyu bitireyim. Geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar şimdi ee, Deniz arkada gidelim mi gitmeyelim mi?
Abi gidemeyiz ki.
Gidebiliriz şimdi.
Birlikte.
He.
Birlikte. Gel futbol.
Aa doğru ya. Tamam gel lan biraz futbol oynayalım. Arkadaşlar ben kırmızıyım ben ya. Hatta mavi mavi. Ben kırmızıyı daha çok seviyorum ama mavi.
Abi ben bir tane hile deneyeceğim.
Sen hep hile deniyorsun.
Ben bu eski tak.
Kale bu olsun. Bu top da büyük olsun.
Abi eski hileleri deniyorum.
Hadi. Deniz hadi gel. Maça hazırız. dört dakikalık dört dakikalık bir dört dakikalık maç yapalım. Sonra video dışında e, Deniz gel gel artık da işe yaramıyor. O ben kırmızıyım. Ay sen kırmızısın.
Pardon arkadaşlar. Deniz çabuk gel. Ben kaleme geçeyim.
Ana.
Deniz. Ben dedim ki kırmızısın. Koş koş koş. Geç karşı kaleme. Kaleye. Hadi bakalım Messi. Allah. Ya arkadaş ya ilk taştan da gol yedim. Deniz çık lan.
Çek.
Ya.
Abi B'ye bassana.
Ana. A. Aa! Yes. Ne zaman bunda alamak yok lütfen.
Şimdi, ay şimdi Ronaldo. Çok iyi.
Kurtardım mı? Ya.
Çok iyi çektin. Bir de sen çek.
Arkadaşlar bak.
Ben kurtarabileyim.
Ronaldo. Yönetici geldi.
B'ye bas.
Uyan. Vur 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 lan topa. Vur lan topa. Vur vur. Hayır arkadaşlar yeniyor yeniyor.
At bakalım.
Bu ses atacağım ben. Gol! Messi, Lionel Messi.
Telefona baktım.
Göbek saldırısı yaparım size. Sen... Oğlum çalım yaptı. Git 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 top git top git top git top. Lan niye atıyorsun? Niye atıyorsun ya? Dikkat et.
At.
Müthiş bir gol. En-Nesyri gibi attım ha.
Ay şimdi sen bekle.
Oha arkadaş. Oha. Tamam şimdi bitti.
Ah. Ah.
Baktım nasıl? No.
Evet.
Arkadaşlar ben tele futbolla kötüyüm ya.
Altı üç.
Bak hele görüyorsunuz arkadaşlar ya. Vuramıyorum daha doğru düzgün topa.
Ama eski tabletine göre iyi değil.
Oha! Kaleme geçeyim ben.
Bak şimdi izle.
Çalımımı yaparım atarım ha. Arkadaşlar. Arkadaşlar hadi biraz daha zorlasam gelir. Bu arada az kaldı. Dur dur dur.
Arkadaşlar
Dur Deniz dur dur kapanışı gel beraber yapalım. Gelin ha. Hadi.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz.